Bugün Dünya Şiir Günü. Bugün Nevruz, baharın başlangıcı. Bugün günlerden babam. Yaşar Uzun, Fakir Keyfi kitabından bahsetmek istiyorum. Blogu takip edenler daha önce şiirlerini seslendirmiştim, bilirler. En son geçen senede PDF olarak hazırlayıp blogda dileyenlerin indirmesi için Fakir Keyfi adlı yazıda yayınlamıştım. Bugün bu şekilde, bu 21 Mart'ta bu şekilde de yine anmak istedim babamı. Ben size blogumda babamın PDF olarak hazırladığım şiirlerini yazdığım yayında babam için yazı yazmıştım. Onu okumak istiyorum öncelikle. Babam için. Yaşar abi kitap çıkartmıştı bir zamanlar. Kitabından var mı? Edinebilir miyiz? Diye yıllarca o kadar çok soruldu ki bize. <laughs> İşte bu nedenle epeydir bunu yapmak istiyordum. Babam sevilen biriydi. Hala sevgi ve saygıyla anılır. Bu benim ve ailem için gurur verici. Bunun için minnettarız. Daha önceden Penceremden İnciler adlı blogumda babamın şiirlerini seslendirmiştim. Dileyen oradan dinleyebilir. Babam gençlik yıllarında toplumsal sorunlarına değinen tiyatro oyunları yazarak arkadaşlarıyla birlikte sahnelemiş. Ne yazık ki oyunlarının metni elimizde yok. Bunun için üzgünüz. Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümünü kazanmış ama ekonomik nedenlerle Sağlık Koleji'ni tercih etmek zorunda kalmış. Yenişehir Sağlık Koleji'ni bitirdikten sonra da Ankara Gevher Nesibe Eğitim Enstitüsü'nü bitirerek bir nevi meslek ihtisasını yaparak sağlık eğitimcisi olmuştur. İlk öğretim yıllarında babamdan kompozisyon derslerinde yardım alırdım. Tiyatro sevgim, yazmayı deneyişim sanırım babamdan gelen genlerden olsa gerek. Babamın kitaplarımı okumasını çok isterdim. Onu erken yaşta kaybettik. Kitabının arka kapağında şairin hayata küsmüş ruhu dese de babam yaşamla barışık, yaşamayı seven biriydi. Daha sonraki yıllarda yaşam koşuşturmacası, memuriyet mesaisi derken pek de sanatla ilgilenemedi. Belki de sanat karın doyurmuyor. <laughs> Bunu fark ettiğinden de olabilir. Tabii ki bu yorumdan öteye gidemiyor ne yazık ki. Tıp fakültesinin ve geç ergenliğimin yoğun yıllarında bunları konuşamadık.
Bizleri görüyor ve gurur duyuyor olduğunu düşünmek bana iyi geliyor. Bu kitabı da iyi ki çıkartmış. Daha önce kendi e-kitaplarım için bağış kampanyası yapmıştım. Ancak insanlar paralarının nereye gittiğini bilmek istiyor. Her adrese güvenemiyor. Günümüz koşullarına bakınca haklılar da. Buraya kadar okuduğunuza göre babamızın şiirlerini de okudunuz demektir. Bunun için teşekkür ederiz. Sizden bir ricam olacak, birine yardım etmeniz. Miktarı hiç önemli değil, birini sevindirmeniz bile yeter. 21 Mart 1991 babamızın aramızdan ayrılışının günü. Nevruz, Ekinoks ve Dünya Şiir Günü de aynı zamanda. Anıldıkça yaşaması dileğiyle babamın ruhu şad olsun. Bunu 20 Mart 2022 yılında yazmışım ve altına da her iki soyadımı da yazmışım. Doktor Demet Uzun Nohutçu. Babam çünkü mesleğimle de gurur duyardı. Ona bunu yaşatmak benim için ayrı bir mutluluk. Ayrıyeten yazdıklarımı da okumasını gerçekten çok isterdim. Ve ben bu PDF'i torunları Erdem, Özgün, Berkem, Yaşar, Umut ve Duygu'ya ithafen demişim. Sevgi, saygı, özlem ve minnetle. Bunu Fakir Keyfi isimli yazımdan tıklayıp indirebilirsiniz. Dediğim gibi alma verme dengesini gözeterek bir çocuğu sevindirebilir, bir derneğe yardım edebilirsiniz. Gerçi bugünlerde <laughs> herkes yardım yarışında. İçinde bulunduğumuz, ülkemizin içinde bulunduğu durum üzücü. Depremde ölenler için Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, yakınlarına sabırlar dileriz. Tüm ülkemizin insanlarına, hepimize sabırlar dileriz. Tekrar babamın ruhu şad olsun, anıldıkça yaşasın. Yaşadığına da yürekten inanıyorum. Sevgi ve saygılarımla.